Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün dostlarım kendime mesai yazdım. Evet, çok işim var. Dop dolu bir video bizleri bekliyor. Yani nereden başlayacağımı bilmiyorum. Zaten güncelleme geldi. Yeni soğumalar var. Basılacak askerler var. Harcanacak büyülü öğeler var. Sadece burada değil. Ekstra bir de burada var arkadaşlar. Buradakilerini toparlayacağız. Daha kitaplarımız var. Çekişlerimiz var. Ve en sonda videonun büyük başlığı bundan oluşacaktır. Süper paket alacağım dostlar. Evet. Artık gözümü kararttım, buradaki 20.000 cevheri almayı düşünüyorum. Yarın da zaten yeni sezon gelecek. Dostlarım şimdiden sizden bir ricam var. Sağ üst köşede içerik üretici kodu kısmına Clash Tuber yazıp hemen içerik üretici kodunu gönderiyorsunuz ve beni destekliyorsunuz. Yani olur da yeni sezonu altın bilet alarak giriyorsanız hali hazırda bunu yazın. Burada kalsın. Çünkü bazen yazmayı unutan arkadaşlar oluyor. Şimdi ben içerik üretici kodumu yazdım. Burada dedim ki acaba 200 liralık paketi alıp bir de 200 liraya bunu mu alsam? Yani 5000, 6300, bende bir dakika mor cevher var mı? Aslında öyle de yapabilirim ya. Şöyle şuradan bir kontrol edeyim. 849, 10.000 tane de bende var. 20.000 alırsam orası 30.000 olacak. Burası da 849. Zaten buradaki yıldız cevherlerim çok birikmeye başladı. Bunları da harcamam lazım. Ama sanki 20.000'lik olanını alırsam çok daha sağlıklı olacakmış gibi hissediyorum. Ve buradan hız şişesini basacağım. Eğer kalırsa, bak kalırsa diyorum, buradan da binici kuklasına basabilirim. Veyahut buradaki donmuş oku da basabilirim. Bilmiyorum, duruma göre bakacağım. Bu arada dostlarım uzun zamandır like istemiyordum. Emeğe karşılık da bir like atarsanız beni gerçekten çok mutlu ve motive edersiniz. Hadi başlayalım, bir de aynı zamanda klan oyunlarını da bitireceğim. Kesinlikle bitirin, 4000 puan yapın. Burada arkadaşlar yeni seviyeler geldi laboratuvara. Savaş kitabı inanılmaz işinize yarayacak. Tabii bir de ekstra kare iksir ürünü var. Kesinlikle kaçırmanızı istemem. Şimdi isterseniz kaya saçarlardan başlayalım. Şöyle yapacağım dostlar. 7 almadan önce şurada almam gereken savaş çekici, inşaatçı çekici, kahraman çekicini de alayım. Büyünü çekicini de alayım mı? Alayım aga. Zaten yeni büyü geldi. 4 milyon, bunu iksirle kendimiz bassak, kitapla bitirsek dostlar büyüyü açmış olacağız. Gayet güzel. Buraya da gelsem. Şimdi büyü 100.000 istiyor. Hiçbir şey. 8 gün. Büyü kitabım var diye hatırlıyorum. Bunu alsam, büyü kitabını bassam bir 200.000 oldu. Büyü çekicini bassam gayet güzel. Bir de 3. seviyesi var değil mi? 3. seviyesine basmayacağım. Zaten 2 saniye arttırıyor. Gerek yok. Kitaplarımız var. Kitaplarla da buradan bunu yapıştırsam aga. Kitabı bas. Laboratuvarı önceden aradan çıkartmak istiyorum. Devimiz mi Pekka'mız mı? Pekka aga. Çünkü uçan kişiye level geldi. Pekka'da şurada level alsın en azından. Pekka'yı da bastım. Gayet güzel. Şimdi iksirle basabilecek tek bir askerim kaldı. Devim. Kara iksirli asker basmak istemiyorum şimdi, kalsın. Önce devlerden başlayalım. 14.8 milyon. Abi ürünüm vardı diye hatırlıyorum değil mi? Aynen. Yapıştır. Gayet güzel. 22 milyonunda olmuş oldu. Şimdi şuradan devi de basıyorum ve benim buradaki <laughs> laboratuvardaki mesai bitmiş oluyor. Tabi hızlandırma alabilir miyim? Şuradan alabilirim. Çok güzel. 3 tane de buradan aldık mı 3 günde 3 gündür aga. Hiç öyle demeyin. 1, 2, 3. Şimdi bir de yarın da ekstra dostlarım. Buradan da ganimet gelecek. Şöyle yanlış yere açtım. Sezon bankasından da bir 30 milyon gelecek. Bir inşaatçımı boşa mı çıkartsam acaba ya?
Sanki en mantıklısı öyle olacak. Yani şimdi siz de büyük ihtimalle tüm inşaatçılarınızı çalıştıracaksınız. Altın biletiniz varsa 12 günlük bir bekleme süreniz olacak. O yüzden dikkatli olun. Yarını unutmayın arkadaşlar. Gerekirse iptal edin. Yarına en azından ganimetleriniz de gelmiş olacak. Böyle hepsine duvar olur. Savunmalarınızı tekrardan basarsınız, ne bileyim. Şimdi tabii ben ne yapacağım? Yine sonda bir inşaatçımı boşa çıkartacağım. Şöyle bak, direkt inşaatçı kitabını yapıştırıyorum. Buradan kaya saçarının birini bastım. Bir tane daha sanki olması gerekiyor. Aynen, bir görev bitirebilir miyim hızlıca? Köylerden birine 4 bina yükseltmesi başlat. Yan köyden de başlatırsam olur değil mi? Evet. Hazırda burada <laughs> ganimetim varken burayı da harcayabilirim. X ayını basaga gayet güzel. X ile de bir şey basabilir miyim? Savaş makinesi. Bunu da basaga gayet güzel. Bu görevi de bitirmiş oldum. Sanki sonuna geldik. Süper, inşaatçı kitabını da alalım. Ve abicim buradan hemen kaya saçarı basıyorum ve bunu da bitiriyorum. Kaya saçarlar aradan çıkmış oldu en azından. Mükemmel. Tabii bir dakika, burayı da unutmayalım. Buradan da kesinlikle ruh tilkisini direkt hemen çekişle basıyorum. Ruh tilkisini de bitirdim ve buradan hemen seni de şöyle şampiyona atayalım. Şimdi kazıcı da boşa çıktı. Kazıcıyı da aslında kara saldırısı yapıyorum. Kazıcıyı da dedeye verebilirim. Tamam, mantıklı oldu böyle. Daha ganimetim var. Daha ganimetim var. Şöyle toparlayalım. 14 milyon oldu. Şimdi iksirle sadece duvar, kare iksir, mara iksir, onları basabiliyorum. Onları basmayacağım. Geç abicim. Havan var. Gizli Tesla var. Cehennem Kulesi. Cehennem Kulesi'nden devam etmek istiyorum ama bu sefer gizli Tesla mı basayım farklı olaraktan? Çünkü dün cehennem bastım. Bugün gizli Tesla basalım. Sadece 6 milyona ihtiyacım var. Şöyle bir 2,5 da buradan aldık mı mükemmel olur. Kara iksir de alalım. İksire ihtiyacım yok, o yüzden almayacağım. Ve bir kahraman kitabı daha almış oldum. Kara iksir, başkent altını, engel küreği, inşaatçı iksiri, başkent altını, iksir. Şöyle yüzükleri de alalım. Altın da geldi, tamam, basabiliriz galiba. Büyük kitabı. Büyük kitabım var ama yine ganimet kasmam gerekecek bunun için de ekstra. O yüzden şu an için kara iksirimi hayvanlara harcamak istiyorum. Şimdi kahraman kitabı ekstra geldik. Dediğim gibi hayvanlara harcayacağım için o yüzden benim orayla işim yok. Burayı alamıyorum. Bunu da alamayacağım büyük ihtimalle inşaatçı iksirini. Güzel. Başka bir şey var mı? Başka da bir şey yok. 2 adet de eğitim iksiri. Şimdi gelelim buradaki paketi almaya artık. Çünkü bu pakette dostlarım ne olacak? Tabii ki de bu yeni gelen şampiyon özelliklerini yükselteceğiz. Şöyle 700 iksiri, 700 iksiri evet. 700 TL'yi baydıktan sonra bir an iksir dedim, benim devreler yanmaya başladı. Gayet güzel, 20.000 de geldi, mükemmel. Şimdi tekrardan burayı açmak istiyorum. 30.000 etti. Şimdi abi başlayalım. Ben kesinlikle şuradan hız şişesinden çok memnunum. Buradan başlayacağım. Direkt 1, 2, 3, 4, fullleyebilecek miyim? 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir 400 daha baydık. Fullleyemeyecek miyiz? 600 daha mı lazım? Tamam, önemli değil. 14 seviyeye kadar yükselttik. Gayet iyi bu arada. Hiç fazla değil. Zaten <laughs> kalkan 15 seviye. Şimdi buradan buradan devam edeceğim. Buradan buradan devam edeceğim. Cümlenin <laughs> bozukluğuna bak. Domuz binici kuklasından devam edeyim şöyle. Çünkü cevherlerin hepsini harcamam lazım. Daha 12.000 var. 600.
Bir tane daha bas. Son zaten 9 tane mor cevherim kaldı. Mavileri harcamaya çalışacağım. Harcayamıyorum. Lanet olsun. Daha 8000 var. 8000. Peki. 8000 var da 8000, 2500'ünü buraya mı bassam? Hiçbir şey olmayacak değil mi? Sadece saniye başı bir iyileştirme arttıracak. Yok, gerek yok. Düşünüyorum ne yapabilirim. Öfke taşı var. Öfke taşını basarsam saniye başı hasarda. Ha, bak 7. Abi bu önemli. Bunu bas. Bir tane daha bas. Gayet güzel. 62 oldu en azından saniye başı. Saniye başı hasar artışı gayet iyi. Şimdi onun dışında başka bir şey var mı? Bunu da basabilir miyim? Yetenek süresi artacak. Sadece yetenek süresi mi artacak? 0.01 saniye, hiç gerek yok. Tamamdır ya, 3800 de kalmış olsun. Burada artık mor cevhere inanılmaz ihtiyacım var. Yıldız cevherleri de artık harcamam gerekiyor. Yıldız cevherler de max seviyelerde artık işe yarayacak. Veyahut bu destansları yükseltme konusunda işe yarayacak. Sadece 2 tane destansım var. Keşke bunlardan bir tanesi destansı olaydı, daha iyi olurdu. Şimdi daha 6. inşaatçımın 6'sı boşta. Daha bitmedi. Nereye gidiyorsunuz agalar? Uzun bir video dediğim gibi bizi bekliyor. Şimdi dediğim gibi Tesla'lar için 16 800 bin iksir altına ihtiyacım var. Şimdi 800 bin altına ihtiyacım var. Direkt bir saldırıda bunu halledebilirim diye düşünüyorum. Bu arada ganimetten midir, etkinlikten midir nedir? 1 milyonluk ganimetler gelip gelip duruyor. Gayet güzel. Şuradan da bonusumuzu da alalım. 17.2 milyon. Abi ya sanki ben <laughs> cehennemi basacağım galiba ama Tesla'da basmak istiyorum. En azından. Aa, şöyle de yapabiliriz aslında. 4 Tesla, 2 tane cehennem kulesi. Mantıklı. O zaman şöyle yapıyorum. İlk Tesla'yı basalım aga. 16 milyona. Şöyle hemen bastım. Gayet güzel. Şimdi iksiri de artık bir şekilde harcamam lazım. Altın madeni falan diyor da yok ya. Abicim şöyle kara iksir sondası mı bassam lan? Yok yok, şaka yaptım. Direkt şu köşeden duvarlarımı basmaya devam edeceğim. 7.2 milyona bir tane daha bassam zaten bitiyor ganimet. Şöyle duvar yüzüğünü al. Duvar yüzüğünü bastık. Bitti. Zaten 9 tane vardı. 9'un hepsini bir duvara bastım. Kara iksir içinde ne kadar lazım? 184 alsam baykuşu basabilirim aynen. Baykuşu da basalım, en azından aradan çıkartmış oluruz. Şöyle de süper barbara basalım. Süper barbar demek ganimet kasmak <laughs> demek. Şöyle ganimetimizde kasmak için süper barbarları bastım. Şöyle 3 seviye çok güzel ya. Çok güzel taktik videoları gelecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Abi sen şaka yapıyorsun. 1.7 milyon. <laughs> Abi dur, bu köyü tamamen üçlemem lazım. Tamamen üçlemem gerekiyor. Tüm ganimeti istiyorum çünkü. Şöyle mi yapsam? Şuradan 2 tane bıraksam. Bir titan, 2 tane valkür tamamdır. Hatta şampiyonu da buradan göndereceğim. Sahaya süreceğim. Şimdi şöyle hemen abicim kral kraliçe koruyucu titanları gönderdim. Mükemmel. Şöyle büyücüyü de sağdan yollayacağım. Hızlı bir şekilde indirsin. Dondurmamızı da buraya atalım. İki kelle avcımızı sol taraftaki krala doğru yönlendireceğim. Zeppelin'imi şöyle gönderdim. Bir tane de şöyle şifayı atalım. Bayağı canları gitti çünkü. Koruyucunun özelliğini yapıştır. Bir öfke büyüsünü buraya, bir öfke büyüsünü buraya. Dondurmayı kaçırmadım değil mi? Yok, kaçırmadım. Mükemmel. Belediye hızlı bir şekilde indirmek istiyorum çünkü. Süper. Ardından şöyle kraliçeyi oyalamak için şöyle atalım. Dondurmamızı da gönder. Şampiyon özelliğini bas.
Eritti lan, eritti. Süpersin şampiyon. Yeni özellik efsane abi ya. Harbiden diyorum bu yeni özellik mükemmel. Abi çok nerf gelsin. Ya da gelmesin mi? Gelmesin aga. Biraz tadını çıkaralım bari yeni özelliğin. Şöyle hemen abicim oradaki kartalı da indirdik. Kral zaten sen aşağıdan yardırıyorsun. Elimde bir tane daha hatta iki tane büyümüz daha var. Şöyle yapsam. Kraliçenin özelliğini kullansam. Üstüne şöyle bir hemen görünmezlik atsam. Hızlı bir şekilde ilk sayını indirdik. Gayet iyi. Dondurmam var. Dondurmamı büyük ihtimalle dostlar şu aşağıda kullanacağım da. Tamam, duvara kilitlenmeyi tercih ettiler. Hiç problem değil. Ve hala yarım milyon var köyde abi. Hala yarım milyon var. 1,5 dakika gibi bir sürem var. Üçlerim. Zaten ganimeti iksiri temizledik. 1.7 milyon aldık da keşke altın olsaydı. Hala 21 bin var. Ben tamamen üçlemek istiyorum bu köyü. Zaten hala 1 dakika gibi bir sürem olduğu için yeterince rahat rahat üçlerim diye düşünüyorum. Siz ne yapıyorsunuz lan burada? Tertemiz 3 yıldız ve mükemmel bir ganimet. Bonusla birlikte neredeyse 2 milyona yuvarlayabiliriz iksiri de. 34'te kupa aldık ve 900 de buradan geldi. Burası da bir oha, hepsi üstte bitmesi çok güzel oldu. Şöyle 10 yıldız toparla görevinde almak istiyorum. Hızlıca en azından onu da bitirmiş olurum. Şöyle barbarlarımı basacağım. Tekrardan bir hızlandırma da yapıştırsam var ya mükemmel olacak. Şöyle bas abicim. Hızlandırmamızı da zaten iki tane de biliyorsunuz videonun başında altın bilet yolunu toparlarken iki tane de eğitim iksiri de gelmişti. Onları da harcarız zaten. Tabii de bir taşla kaynak arttırma var. Onu da yapmasak olmaz. Şöyle 7 elmasa, şöyle altın, iksir. Bir de kara iksir de bassam mükemmel olacak. Kara iksirleri de şöyle 3 elmasa verelim, hızlandıralım. Bedava ganimet. Evet dostlarım, yeterince ganimetimi kastım ama ilk başta şunu yapmak istiyorum. Hala yarım saat gibi bir sürem var. O kadar hızlı ganimeti kastım ki yine de ben böyle bir saatlik daha hızlandırma yapacağım. Şöyle tekrardan bir gizli Tesla'yı 16 milyona, ben ganimeti çoktan kasmışım lan. Haberim yok, hızımı alamamışım. 20 milyon da var. Tabii ne yapacağım? Mecbur duvar kasacağız arkadaşlar. Bir tane daha bastır. 2 2'yi bastırtmadı. 2 şuradan alabilir miyiz bir şeyler? Bakayım. Alabiliyoruz. Ben onu da basacağım çünkü. Şöyle bir tane daha duvar bastık mı mükemmel olacak. Şimdi gelelim kara iksire. Kara iksirde arkadaşlar yapmam gereken baykuşu basmak. Ya zaten kullanmış olduğum tüm hayvanlar full seviyede arkadaşlar. Şimdi kullanmadıklarımı artık bu saatten sonra basmam gerekiyor. Bazı arkadaşlar var kullanmadıklarını hiç basmıyor. Yani böyle boşta kalıyor. Hiç basmıyor. Arkadaşlar boşta kalmasın. Mutlaka bir şey olsa bile basın. Ben elektro baykuşu basacağım. 15 seviyede güzel hasar veriyor. Belki tekrardan ejder saldırısı, ejder saldırıları popüler olursa eğer bunu dedede kullanacağım. O yüzden şöyle bir basalım. Kitabımı harcamak istiyorum. Gayet güzel. Şimdi 200 bine ihtiyacım var. 87 bin kare iksirimiz var. Zaten ganimet kastığım için kare iksirim birikecek ve tekrardan bir kere daha belki basarım veyahut şöyle bir şey daha yapabilirim. Şimdi bir tane daha Bitti mi lan? O kadar uzun süre geçti ki <laughs> en son bir dakikadır tüm devrelerim yandı. Nasıl bittiler ya? Şunu harcayayım bir dakika. Normalde benim bir tane daha var eminim yani %100 eminim. Burada bir tane daha varmış. Gayet güzel. Şimdi buradaki ürünler geçsin. Tüm her şeye kullandık. Belki diyorum hani bunu 12. seviyeyi basarken arkadaşlar bir kere daha basıp 13. seviye için kara iksir kasarım. Duruma göre bakacağım. Büyük ihtimalle de öyle olacak. Dediğim gibi hala buraya kadar izleyip like atmadıysan emeğin karşı olaraktan bir like'ını bekliyorum dostum. Yani adamlar normalde yeni sezonda getirselerdi altın bilet sezonundan birlikte daha güzel olmaz mıydı? Belki de kıyak yapmak istemişlerdir oyunculara, bilemiyorum. Çünkü sezonun son günü, son 2 gün kala arkadaşlar güncellemeyi getirdiler. İlginç. Bakalım bu yeni sezonda özellikle Mart sezonu neler bekliyor bizi merak ediyorum ben de. Ama güzel bir sezon olacak inanıyorum. Hadi bakalım. Depoları fullleyip geliyorum ben. Abi ganimet kasmaktan beynim sulandı ama şunları harcayıp tekrardan yola koyulmam gerekiyor. Hala 4 inşaatçım boşta. Şimdi ilk etapta bu sefer hayvan barınağından başlayacağım. Hayvan barınağı şuradan direkt elektro baykuşa odaklandığım için tekrar basıyorum ve tekrar bitiriyorum. Dediğim gibi 13. seviyeye basacağız. Tüm kitaplarda harcamış oldum. Şimdi 13. seviye için de 212.000 istiyor. Bizde de 35.000 var. Zaten dediğim gibi altın kastığım için kara iksir de otomatik birikiyor arkadaşlar. Ya da kara iksir kastığınız zaman da altın iksiriniz otomatik birikiyor. Şimdi şöyle bir 4 inşaatçıdan tekrardan bir Tesla basalım. Ben 4 tane Tesla var diye hesaplamıştım ya 5 taneymiş. Ben bir kafam nerede benim ya harbiden. Yani daha 2 tane Tesla daha basabiliriz dostlar. Kalan bir inşaatçıya da büyük ihtimalle Cehennem Kulesi basacağım. Aradan çıkartacağım. Tesla'nın görünümü gerçekten çok güzel. Çok beğendim. Hani Tesla'lara bastıktan sonra Cehennem Kulesi. Haftaya da zaten büyük ihtimalle tekrar bir çekiç alırım. Bir tanesini daha kendim bitiririm dostlar çekişle. Cehennem Kulelerinden sadece bir tanesi kalıyor. Onu da artık Tesla'lar bittikten sonra basarım. Savunmalar da bitmiş oluyor. <laughs> Savunmalar da bitmiş oluyor. Şimdi şöyle tekrardan 2 tane 1 2. Gayet güzel. Şöyle duvarda basmış oldum. Kaç tane duvarım oldu? Bayağı da duvar basmış oldum. 32 duvar var. Daha oho abi anca ben bu Hammer Jam'de bu duvarları fullemiş olurum. Ki zaten yazın da bir güncelleme bekliyorum. Bir yaz güncellemesi daha bekliyorum arkadaşlar. Çünkü bu bahar güncellemesi gibi bir şeydi yani öyle söyleyeyim. Yılın ilk güncellemesi, yazın bir güncelleme geliyor. Yani Mart, Nisan, Mayıs. Mayıs gibi gelir. Neyse daha fazla lafı uzatmadan tekrar ganimet depolarımı fullleyip geliyorum. Evet dostlar geldim. Bu sefer kara iksire o kadar odaklanmadım. Sadece altına odaklandığım için çok hızlı bir şekilde altını kastım dostlar. Hatta iksirle bile aralarında bayağı fark var. Ama iki duvar basabilecek kadar yine iksirim var. Çok güzel, çok güzel. Şöyle basalım önce duvarlarımızı. Ardından şöyle geliyorum. Abicim tekrardan Tesla'm yine 16 milyondu. Ben yine 18 milyon kasmışım. Bazen dalıyorum ganimet kasmaya. 2 milyon yine fazladan kaldı. Ona da zaten yine Tesla basacağız. Ardından ne yapacağız? Tabii ki de Cehennem Kulesi ve tabii kapanış. Abi hızlı bir şekilde şunları da bitirmek istiyorum. Hayvan barınağına da kesinlikle basmayı unutmayacağım. Buradan elektro baykuşta basacağız. Ya şu an diyorum keşke şuradan devi bitirmiş olsaydım her şeyin kitabıyla, tamam mı? Aslında buradan direkt iksirle tekrardan ya uçan kışla, ki uçan kışla basmak en mantıklısı, ardından tomruk fırlatısını da basabilirdim. Bence mantıklı, hatta bir tane büyü bile basabilirmişim lan. Onu fark ettim ben. Niye öyle yapmadım?
Neyse önemli değil. Tekrardan depolarımı fullleyip geliyorum. Evet dostlar, bu sefer 16 milyonda durdurdum kendimi. Hızlıca şuradaki son Tesla'yı da basacağım ve aradan çıkartacağım. Tüm Tesla'ların basılı, gayet güzel. Tabi bir inşaatçım kaldı. Sadece bir iksirle duvar basacağım. Süper. Ardından ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şöyle sadece Cehennem Kulesi için 17.6 milyon için arkadaşlar ganimet kasacağım. Tabi 184 milyon 184 bin kare iksirim var. Son vuruşta beraber yapacağız. Hem cehennemi basacağız hem de elektro baykuşu basacağız. Aradan çıkartacağız. Ne yapıyoruz? Parmak şıklatıp depolarımızı doldurup geliyoruz. Agalar agalar. Ben bittim yemin ediyorum ya. Buraya kadar izlediniz mi? Gerçekten bilmiyorum. Gerçekten izlediysen bir yorum yap. Abi evet ben sonuna kadar izledim diye. En azından ben anlarım sonuna kadar izlediğinizi. Ya aga çok yoruldum ya. Şöyle hayvan barınağına basayım 212 bine. Gayet güzel. Hala 109 binde kare iksirim var yani. Bayağı da kare iksir kastım. Ardından bir de şuradan Cehennem Kulesi'ne basacağım. Basmadan önce aga. Basmadan önce şöyle bir şey yapmak istiyorum. İksirle tekrardan duvar basacağım. Şöyle bir. Ay yanlışlıkla altından bastığımı düşünüyorum da. Büyük ihtimal kredi <laughs> geçiririm yani. Çünkü çok uzun süredir uğraştım. Hani buradaki lan oyunlarını bile bitirdim. 9 saat kala bile aradan çıkardım. Çok iyi oldu benim için. Şöyle Cehennem Kulesi'nde basıyorum. Gayet güzel. Bu da aradan çıkmış oluyor. Yani buradaki laboratuvarda 8 gün var. Bir hafta sonra da en azından artık sadece kare iksirli birliklere odaklanırım. Hatta ve hatta sarmaşık büyüsünü mü yoksa bunu mu? Büyük ihtimal iskelet büyüsünü basar. Sarmaşığı da çekiç de basar. Üstüne bir tane de savaş çekici alır. Buradan biniciyi bitirir. Üstüne bir de Valkür'ü basarım. Mantıklı. Haftaya kadar bile buradan 4 tane birliğim bitmiş olacak dostlar. Yani herkes şunu söylüyor. Yani yeni belediye Kasım ayında, Aralık ayında falan gelecek. Düşük belediyeler nasıl yetişsin? Arkadaşlar amaç burada zaten ne biliyor musunuz? Amaç burada oyundaki etkinlikleri, klan oyunları olsun, ligler olsun, buradaki ıvır zıvırlar olsun. Bunlara katılıp buradaki kazandığımız madalyalarla birlikte ya da etkinlik ödüllerle birlikte zamanı satın almanız. Siz zamanı satın almadığınız sürece gelişemezsiniz. Bilginiz olsun. Amacımız burada ne? Zamanı satın almak, inşaatçıları bir gün dahi olsa boşta bırakmamak. Evet zaten amacım içerik çıksın diye bunu yaptım ama ben içerik üreticisi olmasaydım bile ben yine bu olayı yapacaktım. Bakın full gizli Tesla bir cehennem kulesi ya da full cehennem kulesi gizli Tesla da basabilirdim. Benim için bir şey fark etmezdi ama bunu yapmak önemli. Eğer siz bunu yapabilirseniz gelişirsiniz. Bilginiz olsun. Yani emeğe karşılık da bir umarım bir like atarsın. Kendine çok iyi bak diyorum. Ganimet kasmaya devam. Adios amigo. Bye bye.